Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde kısmet olursa dergi şablonlarının nasıl kullanılması gerektiğini anlatacağım. Dergi şablonlarının nasıl kullanılması gerektiğini İnsanizi dergisinden yola çıkarak anlatacağım. Arkadaşlar çalışmamızı yaptık. Şurada bir Word dosyası açalım. Örnek veriyorum. Böyle bir Word dosyamız var ve bu Word dosyasında bir sürü çalışmamız var. Biz bu çalışmayı şu gördüğümüz şablona aktarmak için öncelikle başlığı kopyalarız. Şuraya geliriz. Başlığımız bu olsun. Kopyaladık. Başlığı kopyaladıktan sonra gelirsiniz buraya. Bakın böyle. Şuradan sağ tıklayın ve kaynak biçimlendirmeyi koruyu seçin. Seçtim ama sol tarafa kaydı. Kaymaması gerekiyordu aslında ve bir satır aşağı gitti. Hemen tekrar işaretliyorum. Ana başlık yazıyor bakın burada. Bizim derginin, İnsanizi dergisinin stili ana başlık ve yazım stili 12 punto The News Roman. Hemen ana başlığa tıkladığımda gördüğünüz gibi ana başlık yerine geldi. Yazar adı soyadı ne kadar olacak? The News Roman 10 punto. Öncesi bakın önce 6, sonra 6, sonra tam aralık, sonra 12 olması gerekiyor. Hemen geliyorum buraya. Şurada çalışmamın olduğunu düşünüyorum. Ad soyad kısmına. <coughs> Buraya yapıştırıyorum. Yine buradan bakın biçimlendirmeyi birleştir de diyebilirim. Dediğim zaman böyle oluyor. Hemen biçimlendirmeyi birleştirdikten sonra bu neydi arkadaşlar? Ad soyad kısmı. Geldim ad soyada bastığımda bu bu şekilde aldı. Özet kısmı arkadaşlar gelirsiniz buraya yine kopyalarsınız. Kopyaladıktan sonra bir hata varsa şuraya tıklarsınız. Mesela ben burayı arkadaşlar 12 punto yaptım özeti ve 12 puntoyu bakın öncesini 18 sonrasını böyle yaptım ve 1,5 satır aralıkla yaptım. Böyle. Ben buraya gelip özet kısmına tıkladığımda gördüğünüz gibi derginin yazım stiline gelir. Mesela 50 punto olsun özet. Gördünüz mü kocaman. Ama gelip şu öz kısmına tıkladığımda bu yine derginin yazım stiline gelecektir. O yüzden şablonu kullanmak önemli arkadaşlar. Yine öz abstract kısmında bakın dergi şablonu burası. Burayı kullandığımızda yine öz ve abstract kısmında yerini alacaktır. Ben şimdi buraya bastım. Sol tarafa kaydı. Neden? Bu çünkü derginin adı arkadaşlar. Ana başlık. O zaman ana başlığı böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şurası gövde metnidir. <coughs> Ama biz gövde metni istemiyoruz. Neydi? Ana başlık istiyoruz. İngilizce ana başlık böyle. Yine arkadaşlar abstract kısmı, diyelim ki 15 puntoyla yazdınız siz çalışmanızda ve siz bunu derginin yazım kuralına uydurmak istiyorsunuz. O halde öz abstract'a tıkladığınızda dergimizin yazım kuralına uyacaktır. Yine arkadaşlar şurada bakın, hemen göstereyim. 11 punto The News Roman. Bakın 6 NK, 6 NK tam satır aralığı tam, değerde 12 olması gerekiyor. Ama ben bunu değiştiriyorum. Bunu da çift satır yapıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle. Ama benim gövde metnim ne olacaktı? 6 NK. Hatta şunu da 15 yapayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ben bu gövde metni eğer çalışmamda farklı kullanmışsam diğer şablona geldiğimde şuradan gövde metnini ne yapabilirim arkadaşlar? Tıklayarak düzeltebilirim. Tabii kendi çalışmamdan arkadaşlar kopyalarken şöyle bir nüans var. Eğer çalışmalarım şuralarda dipnot varsa, mesela örnek veriyorum. Şurada bir dipnot olsun. Osmanlı tarihi diyelim. Şöyle bir Osmanlı dönemiyle ilgili bir dipnot verelim. Bu dipnotun olduğu gibi geçmesi için, <coughs> mesela şu dipnotun olduğu gibi o tarafa geçmesi için, bakın şurada bir dipnot var gördüğünüz gibi. Bu dipnotun buraya olduğu gibi geçmesi için mesela şuraya kopyalıyorum bunu. Kopyaladım. Ama böyle kopyalamayacağız arkadaşlar. Şöyle sağ tıkladık. Birleştirmeyi, biçimlendirmeyi birleştir seçeneğini seçmem gerekiyor. Dipnot referansımın aynı olması için. Örnek vereyim arkadaşlar. Şuraya mesela şöyle getirelim. Çalışmamızı koyalım. Kaç dipnotumuz var? 5-6 tane dipnotumuz var. İşte bu 5-6 dipnotun normal dergi şablonuna uyması için gelirsiniz buraya arkadaşlar. Dergi şablonuna geliyorum. Dergi şablonuna geldiğinizde gördüğünüz gibi uydurmak için Şuraya gelelim. Diyelim ki şuraya bir dipnot vereceğiz. Sağ tıklıyorum ve biçimlendirmeyi birleştir seçeneğini seçiyorum. O zaman dipnot sistemim zarar görmez. Gördüğünüz gibi. Peki dipnot sistemim zarar görmez ama <coughs> şöyle bir sıkıntı var. Bakın dipnotlar böyle tuhaf tuhaf. Peki ben bu dipnotları nasıl düzeltebilirim arkadaşlar? Geliyorum şuraya. Bizim dipnotlar neydi? 0 0 olması gerekiyor. Hemen şuradan işaretliyorum. Hiç uğraşmıyorum burayla, dipnot diyorum. Bakın hemen şablonumuz uygun hale geldi. Yine aynı şekilde şuradaki dipnotları da yine dipnot şekliyle ne yapabilirim? Düzenleyebilirim arkadaşlar. Hemen dipnota tıkladığımda düzeldiğini göreceksiniz. Peki kaynakçayı nasıl düzenleyeceğim? Kaynakça için bir şablon daha göstermemiştim arkadaşlar. Hemen kaynakça için şablon oluşturalım. Şöyle geldim buraya. Öncelikle kaynakçamız iki tarafa yaslı olması gerekiyor. Kalın olmaması gerekiyor ve şuranın 1 santim olması gerekiyor. Sanki 1 santim 1,25 olmuş. Bunu buraya çektiğimde 1 santim olacaktır arkadaşlar. Bunu buraya çektikten sonra dergi şablonumuzu oluşturmak için, kaynakçamızı oluşturmak için bakın buraya bir stil oluşturacağız şimdi biz. Stilimizi şuraya tıklıyoruz ve kaynakça şeklinde oluşturmak istiyorum. Hemen kaynakça şeklinde oluşturmak için arkadaşlar geliyorum. Yeni stil oluştur diyorum. Kaynakça 2K ile yazayım çünkü kaynakça yazdığımda arkadaşlar ve değiştir dediğimde gördüğünüz gibi yine 11 puntoyla kalınsa inceltmemiz gerekiyor. İnceltilmiş bir şekilde ve bütün şablona uygulansın diyorum. Ve kaynakçamız böyle arkadaşlar. Kaynakçamız kalın da olsa, şöyle tuhaf da olsa kaynakçaya tıkladığınızda normal haline gelecektir arkadaşlar. Evet, benim kısaca anlatacaklarım bu kadar. Şunu da belirtmek isterim. Diyelim ki çalışmamızı, bakın şurada dipnotlarda hala sıkıntı var. Tüm dipnotları işaretlemek için imleci çekiyorum. Çektim, bakın buradaki dipnotu da aldım. Burada da dipnot varmış. Buradaki dipnotu da aldım. Ve buradaki dipnotlar arkadaşlar nasıl olmalı? Ana başlık gibi olmaması gerekiyor. Direkt dipnot olması gerekiyor bu şekil. Hemen hizaya getirmiş olduk. Evet arkadaşlar, dersimiz bu kadardı. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.